Herkese merhabalar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir algoritma sorusu çözüyor olacağız. Bu soruyu nereden aldığımı öncelikle söyleyeyim. Engin Demirok'un kodlama.io adlı sitesinde JavaScript kampı mevcuttu. İlk 4 günü çekti kendisi. O ikinci güne ait olan, yanlış hatırlamıyorsam aynen ikinci güne ait olan bir soru. Bayağı hoşuma gitmişti ben o zaman o kampa gittiğimde. Burada da çözmek istedim açıkçası o soruyu. Dolayısıyla daha fazla uzatmadan başlayalım. Bu soruda bir önceki videoda anlatmış olduğum spread operatörünü kullanacağız. Zaten soruyu okuyunca çok daha net görürsünüz. Başlayalım. JavaScript ile istediğiniz kadar sayı parametre gönderebileceğiniz bir fonksiyon yazınız. İstediğim kadar parametre yollayacağım. Bunu yazılımcı biliyor mu? Bilmiyor. He, tamam. Bu fonksiyona gönderdiğiniz her sayı için çıktı olarak asal olup olmadığını yazınız. Araştırma konusu şart blokları if demiş. Örnek kullanım olarak da find prime, hani böyle bir fonksiyon tanımlamış. İçeri 2, 5, 8, 21, 13 yollamış. Daha sonra bir find prime daha tanımlamış ve 3, 5 değerlerini yollamış. Tamam arkadaşlar. Biz de yapalım. Öncelikle bir function yazıyoruz. Yine buradaki isim olsun. Find prime olsun kendisi. İçerisine kaç tane sayı vereceğimi ben bilmediğim için yani gelip de buraya A, B, C, D hani 3 tane verdi. A, B, C, D ne oldu? Bilmiyorum. Tamam, D'ye varsayılan bir değer atayalım. Ya E'ninci değerde gelirse o zaman spread operatörünü kullanacağız arkadaşlar. Ben buraya hatırlarsanız spread operatörü ne yapıyordu? Gelen değerlerin hepsini bir dizi haline getiriyor. Onun için ben buraya direkt array yazıyorum. Tamam mıdır? Açtım, girdim içeriye. Ardından buraya da gelip find prime'ımızı çağıralım. Aynen. İçeriye şimdilik 2, 3, hatta şöyle yapalım. 3, 5, 11, 15'i yollayalım. Şey olmasın. 20'yi yollayalım. Yeterli bu kadar. Şimdi bu array'imize geldi değil mi? Bir bakalım array'imize nasıl yansımış bu. Yazdırdık. 3, 5, 11, 15, 20. Tamam, sıkıntı yok. Tamamdır. Şimdi bizden bunu neyin istiyor arkadaşlar? Asal olup olmadığını kontrol etmemizi istiyor. Tamam, bir dizi üzerine dönmeye başlayacağız değil mi? Daha sonra işte şart bloklarımızda asal mı değil mi onu kontrol edeceğiz. Tamam, o zaman bir dönmeye başlayalım bakalım. Diyor ki for let eleman diyelim buraya. I falan yapıyorduk ya yerden. Eleman of kimin üzerine dönüyorum? Array'lerim üzerinden dönüyorum. Geçtim içeriye. Tamam, burada da bir ekrana bastıralım bakalım şu elemanları neler yazacak ekrana. 3, 5, 11, 15, 20. Çok güzel.
Şimdi arkadaşlar bir for döngüsü daha yazmamız gerekiyor. Peki nereye kadar yazmamız gerekiyor? Bir saniye, çok özür dilerim. Nereye kadar yazmamız gerekiyor peki arkadaşlar? Hani mesela 3'ü kontrol ediyoruz. 1 ile bölünmesine bakmamıza gerek yok. Zaten 1 ile bölündüğü takdirde hani asal sayılar hem 1'e bölünüyor hem kendisine bölünüyor. Asal olmayanlar da 1'e bölünebiliyor. O zaman 1'i kontrol etmeme gerek yok. 2'den başlayabilir miyim? Evet, başlayabilirim arkadaşlar. 2'den kontrol edeceğiz yani kısacası. Tamam. Kontrol edelim o zaman arkadaşlar. Başlayalım. Siliyorum burayı. Yeni bir for döngüsü yazacağım ki hangi sayıya kadar kontrol edeceğimizi bize belirtsin. Yani bize o versin. Ben yazmıyorum. 2, 3, 5, 20. Hani adam 1560 girdi. Ne yapacağım? 1560'a kadar bunları mı götüreceğim? Yok, götürmeyeceğim. For döngüsünü yazacağım, geçeceğim. Tamam. Yazıyorum. For diyorum. Daha sonrasında burada da ilk for döngümüzü kullanalım mı gençler? Let i eşittir. Kaçtan başlatacaktık? 2'den başlatacaktık. Kaça kadar gidecek? İ küçüktür. Hatta küçük eşittir yapalım bunu. Neden küçük eşittir yapıyoruz? Birincisi biliyorsunuz kendisini kontrol etmeyiz normalde. Fakat ben diyorum ki şu şekilde ilerleyelim. Bakın bir saniye. Hemen şuradan penimi açayım size. Hani genel mantığını ne şekilde ilerleyeceğimizi göstereyim. Ardından da anlatması daha da kolaylaşsın benim için. Şimdi arkadaşlar sayımızın 19 olduğunu, bir de 24 olduğunu düşünüyorum. Tamam mı? Bakın. Normalde yapmaya kalksak ne yaparız? 19'a kadar ve 24'e kadar for döngüsünü yazarız. Dahil etmeyiz tabii ki de kendilerine. Ve biz buna bölüp bölünmediğine bakarız. Fakat şöyle bir durum var. Eğer ki bir sayı kendisinin yarısı kadar olan sayılar dahil bir şekilde bölünmüyorsa ondan sonraki sayıları zaten bölünemez. Örnek 24. Yarısı kaç? 12. Bu sayı eğer ki 12'ye de bölünmüyorsa 13'e bölünme ihtimali var mı? Kaç? 26 etti. 14'e bölünme ihtimali var mı? 28. Bak hepsi sayıdan büyüyor. O zaman ben programımı gidip de şuradaki 24 sayısına kadar kontrol edip ekstradan zaman harcamasını niye sağlayayım? Sağlamama gerek yok değil mi? O zaman o şekilde ilerleyelim. İ küçük eşittir diyorum. Neden küçük eşittir diyorum? Normalde küçüktür diyecektim. Sayının kendisi kadar olsaydı. Ama yarısı yani 12. 12 de dahil olduğu için küçük eşittir diyerek ben bunu kontrol etmiş oluyorum. Nereye kadar? Eleman bölü 2'ye kadar. Devam ediyorum. Hatta isterseniz burayı da parantez, normalde bir işimize yaramayacak da parantez içerisine alırım. Hani kafamız rahat etsin. Sonra bir yerden hata çıkar. Hani bu muydu o muydu demek zorunda kalmam. İ artı artı diyorum ve içeriye yeniden giriyorum. Tamam mıdır? Çok güzel. Peki ben şu şekilde bir de değişken oluştursam. Bakın.
Şu an bu soruyu direkt çözeceğim. Hatalar vesaire mümkün mertebe illaki çıkacaktır bir hata. İllaki bir şeyleri düzelteceğiz. Mümkün mertebe hatalar çıkartmayalım. Hani önceki asal sayı dışı algoritma sorularına bakarsanız arkadaşlar oralarda hatalar yaparaktan hani sizlere söylüyordum zaten oradaki hataları. Burada yapmamaya çalışalım. Şimdi ben burada bir tane değişken oluşturuyorum. Bir flag değişkeni. Bu flag değişkeni nedir? Bu bayrak anlamına geliyor arkadaşlar Türkçe'de. Ben bunu gömülü sistemlerde çok kullanıyorum. Hani interrupt'a gelirse flag bayrağını çek. Dolayısıyla hani biz bunu kullanarak işte en sonunda bu flag kalktı mı kalkmadı mı? Kalktıysa temizle, kalkmadıysa devam et falan tarzında kodlar yazıyorum. Burada da aynı mantıkla ilerleyeceğim. Let diyorum flag. Bu flag'imin değeri true olsun. Aynen. Eğer ki bunlardan herhangi birisine bölünürse false olur ve bölündüğü için de bu sayı asal sayı olmaktan dışarı çıkar. 6 dakika 7 dakika olmuş. Tamam. Ondan sonra devam ediyorum arkadaşlar. Diyorum ki elemanım if elemanım işte yüzde hani bölümünden kalan, kimin bölümünden kalan? I ile bölümünden kalan eşit eşit 0 ise bu sayı mesela 20 olsun 2'ye bölündü. 2'ye bölünüyorsa bu sayı artık asal sayı değildir. Dolayısıyla ben burada gelip flag'imi false yaparsam ve hani burada şimdi kontrol edecek şurada. Şu for döngüsünden bahsediyorum. 2 ile bakacak olmadı. 3 ile bakacak olmadı. 4 ile bakacak olmadı. 5 ile bakacak oldu diyelim. Olduğu için ne olacak arkadaşlar? Flag'in false olacak. Fakat şuradaki döngüm en sonunda hani bitecek ya yarısına kadar gidip. Daha sonra yeniden diğer sayıya geçmek için bu döngümün başına gelecek değil mi? İşte bu döngümün başına geldiğinde de ben flag'imi geri true'ya çekmezsem eğer flag'im hep, hep false kaldığı için bütün sayılar bana asal değildir olarak çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar orayı da çek yani geri flag'i eski haline getirmeyi unutmayalım. Tamam mıdır? Tamamdır o zaman. Hatta biz gelip bunu burada değil de şurada oluşturmuş olsak daha mantıklı olmaz mı? Flag'im true. Şurada döndü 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 false oldu. İşte bu döngü artık bitti, bana ekrana yazdı. Tekrardan buraya geldi. True olarak tekrardan bunları kontrol etmeye başladı. Çok güzel. Tamam. Şimdi bana da ne diyor? Her bir sayımın asal olup olmadığını ekrana yazsın. O zaman onu o an yazmamı istiyor. Ben de buraya o zaman diyorum ki if yani döngü bitince for döngüsü. Flag diyorum. İşte flag'im eğer ki true'ysa bu şeye girecek değil mi? O zaman ekrana log diyelim. Ardından backticklerimizi açalım. Backtickleri. Backtick deyip deyip duruyorum ben bunlara. Diyelim ki eleman işte 17 mesela. 17 sayısı nedir? Asaldır. Değil mi? Bakalım true aynen asal false. Aynen tamam. Else durumunda ne var arkadaşlar? Aynı sayı asal değildir yazacak bana. Bakalım asal değildir.
Tamam. Şimdi bir kontrol edelim bakalım arkadaşlar. Şunu şuradan. 3 sayısı asal mıdır? Asaldır. 5 sayısı asal mıdır? Asaldır. 11 asaldır. 15 asal sayı değildir. 20 asal sayı değildir. Şans eseri denk gelmiş olabilir mi? Olabilir. Şuraya bir iki tane daha girelim. Mesela 21'i girelim. 23'ü girelim. 27'yi girelim ve 29'u girelim. Aynen bir de 37'yi girelim arkadaşlar. Bakalım. 21 sayısı asal sayı değildir. 23 asaldır. 27 değildir. 29 asaldır. 37 asaldır. Sonucumuz doğru. Peki arkadaşlar bu soruyu birazcık senaryo üzerinde değişiklik yapalım. Hani olduğu gibi bu şekilde bırakmayalım bu şeyi, soruyu. Birazcık daha güncelleyelim. Peki adamlar bizden deselerdi ki hani bir program yazdığınızı hayal edin arkadaşlar. İşte bu programın sonucunda çıkan değerleri bizim direkt ekrana böyle yazdırmamız vesaire değil de bizden çıkan sonuçları mesela hani bu tabii ki de birazcık şey gibi gelecek, saçma gibi gelecek şu anki vereceğim senaryo örneği. Fakat hani benzer bir şeyler hani sizler yakıştırabilirsiniz. Adamlar istiyorlar ki bizden elemanlarımızın işte içlerinde asal sayı olanları alalım. Bu asal sayılarında 2 ile çarpılmış hallerini ben ekrana basayım diyor. Nasıl yaparız? Benim aklımda var bir fikir. Nedir o fikir arkadaşlar? Ben gelir burada, şurada, bakın şu yukarıda bir tane const array 2 diye tanımlasam, tamam mı? Ve bunu ben boş bir şekilde oluştursam. Daha sonrasında her bir flag'imin true olduğu kısım asal sayılar ya bunlar. Burada da array 2'me ben pushlasam kimleri pushlayacağım? Elemanlarımı pushlayacağım. Aksi durumlar pushlamayacak. O zaman şuradaki else'in silinmesi benim için yeterli bir durum. Tamam. Daha sonrasında da arkadaşlar bu array 2'mi bütün bu for döngüm bittiğinde return ile geriye döndürmüş olsam ne olacak? Benim içeride pushlanmış elemanlarım geriye dönecek. Geriye dönüyorsa ne olacak? Ben bunları alabileceğim. O zaman ben onları da gelip burada const asal sayı dizisi diye, her şeyi İngilizce yaz. Gerçi elemanları Türkçe yazmışız. Bir şey olmaz. Asal sayı dizisi diye bir tane değişkene tanımlasam, daha sonrasında ben bunları bir ekrana yazdırtayım bakın. Gerçekten de asal sayı dizisi doğru bir şekilde geliyor mu ekrana? 3, 5, 11, 23, 29, 37. Ha, şimdi bana şurada bir soru sorabilirsiniz. Aklınıza gelmiş olabilir. Yahu güzel kardeşim, sen buraya geldin, const olarak tanımladın. İçerisine boş bir değer verdin. Sonra bunun içerisi boşken ne oldu da değişebildi? Sonuçta bu bir constant. Hani bu bir sabit. Sabiti nasıl değiştirdin? Güzel bir soru. <laughs> Kendim sordum. <laughs> Şimdi Bu soruyu arkadaşlar şöyle cevaplayabilirim sizlere. Daha öncesinde eğer ki izlemeyse hemen bir referans vereyim. <laughs> Stack ve heap adında bir videom vardı. Stack ve heap kavramları diye. Hap bilgi şeklinde vermiştim. Yine JavaScript serisinde olması lazım. Şeye bakabilirsiniz videomun eski, eski videolarıma. Orada ben bu konuyu çok detaylı bir şekilde açıklamıştım. Tabii ki de burada da çok ufak bir şekilde değinelim. Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor şimdi. Bizlerin stack ve heap dediğimiz kısımlarda şöyle bir şey var. Daha detaylı incelemek istiyorsanız dediğim gibi o videoyu izleyin. Kesinlikle de beğeni at. <laughs> Bunun yanına beğeni atmayıp hani şey yapanlar da oluyor ama neyse. Şimdi arkadaşlar buraya ben stack diyorum. Tamam mı? Her ne kadar yazamasam da. Şurayı da rengini değiştirerekten heap diyorum. Tamam mı? Heap. Bu kavramlar arkadaşlar veri yapıları dersi aldıysanız veya alacaksanız orada göreceksiniz. <clears throat> Şimdi aldım sarımı geri. Bu stack ne? Bu heap ne? Şimdi arkadaşlar stack'te bizim bütün değişkenlerimiz tanımlanır. Eğer ki bunlar primitif değişkenlerse sıkıntı yok. Ne oluyor? Bu da primitifler mesela nedir? İşte let ile oluşturduklarımız. Tamam mı? Mesela let a eşittir 15. Bu bir integer. Integer da primitif bir değişken. Fakat bizim array'lerimiz, objectlerimiz, bakın array'lerimiz, şu key value ilişkisi yaptığımız objectlerimiz, bunlar ise arkadaşlar primitif değiller. Tamam mı? Object. Bunlar arkadaşlar hepsi gibi stack'te isimleri tanımlanır. Mesela array 2'yi gelir, array 2'yi burada oluşturur. Tamam mı? Fakat bunun bir adresi vardır. Bu adres mesela 4000. adres olsun. Tamam mı? Bu 4000. adresi işaret eder. Bizim burada yaptığımız şey, bakın şuralarda yaptığımız şey içindeki değerin silinmesi. Hani ne yapıyoruz mesela? Let a eşittir 15 iken let a eşittir Emre yapıyoruz. Birdenbire 4 byte'lık değişken gidiyor. Yerine içerisinde Emre'nin karakterini tuttuğu kadar bir değişken geliyor. Veya bir double koyuyorsunuz. 15.2 mesela. 8 byte'a çıkıyor birdenbire. Dolayısıyla arkadaşlar onlar da adresler değişiyor. Fakat burada bu primitif olmayan objeler ve array 2'ler bir adres tutuyorlar. Bizim burada pushlama yaparken bu adresin yeri değişmiyor. Yine array 2 bu adresi işaret ediyor. Ve biz bu adresin içerisine gelip şuradaki elemanları pushluyoruz işte 2'dir, 3'tür, 5'tir, 11'dir. Dolayısıyla bize const hani değişkeni pushlama yaparken adres değişmediği için gösterdiği adres değişmiyor. Bir şey değişmiyor adama göre. Tamam mı? Programa göre orada bir şey değişmiyor. Değişmediği için de bana herhangi bir hata tanımlamıyor. Videom bu kadar mıydı? Bu kadar değildi lan. Niye ben birdenbire bu konuya geçtim?
Devam edelim. Şimdi biz de bunların neyini istiyordu arkadaşlar? Asal sayı dizisi. Bir saniye şunu bir daha yazdıralım. Bu bana ne olarak geldi? Bir dizi olarak geldi değil mi? Hatırlar mısınız? Şimdi ben bunu normal şekilde for döngüsü şey yaparak hatta yapalım. For döngüsü işte let i of asal sayı dizisi dedim. Daha sonrasında log ekrana gelip de i çarpı 2'leri yazdırttım. 6, 10, 22, 46. Fakat benim asal sayı dizim değişti mi? Değişmedi. İstersen bunu birazcık daha kompleksleştirelim ve burada biz map fonksiyonu da kullanalım. Öğretmiştim hatırlıyorsanız map fonksiyonu da arkadaşlar. Ne yapıyordu? Diziler üzerinde for each de dönüyordu. Fakat for each'te herhangi bir değişiklik yapamıyorduk. Ama map'te ne yapıyordu? Bir değişiklik oluyordu ve bu değişiklik sonucunda bir dizi olarak bize geri döndürüyordu. O zaman ben map'i kullanacağım burada. Asal sayı dizisi nokta map dedim. İçeriye girdim. Benden bir callback function bekliyor. Callback function'ın işte bir parametresi olacak. Parametresi ne olsun? Elemanın n'si olsun. Kafadan attım. Girdim içeri. Hatta içeriye girmeme de gerek yok. Şimdi E'mizi ne yapacağız biz? Her birini çarpı 2 yapacak şekilde geriye döndüreceğiz. Ve ben bunu yeni bir hani dizi geliyor ya. İster asal sayı dizisine aktarın. Gerçi const olarak tanımlamışız. Bu sefer değişiklik gösterebilir mi? Bakalım mı lan? Asal sayı dizisi eşittir log asal sayı dizisi. Heh, constant variable. Çünkü burada hani yeni bir dizi oluşturuyor demiştik ya arkadaşlar. Bakın yukarıdaki anlattığımdan farklı bir olay oldu. Bir dizi vardı. Diziyi değiştirdi. Yeni bir dizi oluşturdu. Yani yeni bir adres tanımladı. O adrese de gitti asal sayı dizisini atamaya çalıştı. İşte bu sefer adres değiştiği için bana ne diyor? Assignment to constant variable. Burada constant variable tanımlamışsın. Nalet. Asal sayı dizisi 2 dedim. Burayı da şuraya da constant tanımladık ve ekrana bastırdığım zaman 6, 10, 22, 46, 58, 74 değerlerini ben gördüm. Şurada kafası karışan, ben bunu anlatmış mıydım hatırlamıyorum. Bir arrow function videoma bakayım. Hani şunların detayları işte mesela neden içeriye girmedim, neden return yazmadım. Hani bunların detayları ben hap bilgi şeklinde bunların da videosu çekeyim. Gerçi aklımda vardı öyle bir video. İsterseniz yazın bir şeye. Çekeyim bunlarla alakalı. Objelerle alakalı çok güzel hani şeyler var, böyle ipucular var. Onları da çekelim sizlere. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. 18 dakika bir soruya ama bence dolu dolu geçti. İki ayrı senaryo şeklinde yazdık. Map'i kullandık. Spread'i kullandık. İşte for döngüsünü kullandık. If'leri kullandık. Return'lerimize baktık. Push'umuza baktık. Ekrana yazdık. Map. Oo maşallah. Hadi arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.